Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda size indirimli ebebek alışverişimi göstereceğim. Ürünlerin çoğu indirimli, aralarında birkaç tane indirimli olmayan ürün var. Şöyle kocaman bir poşet. Önce poşeti göstermek istedim size. Şimdi tek tek ürünlere geçelim. İlk olarak önlüklerden başlamak istedim. Önlüklerde ciddi anlamda çok indirim vardı. Ek gıda döneminde vesaire bildiğiniz gibi böyle şeylere çok para vermenize gerek yok. Çok çabuk batıyorlar, lekeleri çıkmıyor vesaire. Biz de indirimli görünce hemen almak istedik. Şimdi fiyatları görünce siz de gerçekten inanamayacaksınız. İlk olarak burası böyle kaygan olanlardan. Fiyatı 17 TL'den, pardon göstermiyormuşum. 17 TL'den 1.99'a düşmüştü bunların fiyatları. Gayet de güzel. Bundan iki tane şöyle aldık. İki tane. Bir de balıklısından aldık. Yine bu da aynı şekilde 17.90'dan 1.99, 2 liraya düşmüştü. Çok çok uygun. Böyle şeylere çok para vermeye gerek yok zaten. Daha sonra şöyle giyilebilir önlükler var. Bakın şöyle göstereyim size. Giyilebilir önlük. Bu da yine fiyatı 1 lira 99 kuruş. Bunun fiyatı 30 liradan düşmüştü. Sadece iki tane kalmıştı. O yüzden şöyle ikisini de aldım. Arkası şu şekilde. Giydirip çocuğunuza rahat rahat önüne koyabilirsiniz. Rahat rahat kendisi yiyebilir. Dediğim gibi aşırı uygun. Eğer ek gıda dönemine hazırlanıyorsanız veya hani böyle benim gibi önceden almayı düşünürseniz, ki alınmayacak gibi değil, gerçekten uygun, bakabilirsiniz. Daha sonra şu havlu önlüklere geçelim. Bunlardan 1, 2, 3 tane almışız. Sanki daha fazla diye hatırlamıştım ben ama 3 tane almışız. 3 farklı renk. Bunlar da yine aynı şekilde 15.90'dan 1.99'a düşmüşler. Bunların ön kısmı havlu, arka kısmı yine böyle sıvı geçirmez. Gayet uygun fiyatlı. Bunların başka renkleri de vardı. Gördüğünüz gibi çok çok uygun fiyatlılar. Arkadan arada bebek ağlama sesleri gelebilir. Bunları zaten Lina şu anda da kullanıyor. Mamasını yedirirken böyle önüne takıyorum. Bunlar da 14.90'dan 1.99'a düşmüştü. Şöyle göstereyim. Bundan da iki tane aldık. Önlükler bu şekilde, dediğim gibi eğer böyle ek gıdaya hazırlanıyorsanız vesaire çok çok uygun önlükler. Mutlaka ebebeğe bakmalısınız. Ben online'ına baktım. Online'ında göremedim. Büyük ihtimal mağazalarda var. Evet, önlükleri de gösterdiğime göre şimdi diğer ürünlere geçelim. Diğerlerinde de atıştırma kapları vesaire var. Evet, diğer ürünlerimi de dizdim. Şu markadan tam olarak nasıl söyleniyor? Nubi, Nubi.
Tam olarak bilmiyorum. Çok indirim vardı. Örneğin bu vakumlu kap 40 liradan 10 liraya düşmüştü. 9.99'du fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi mikrodalga ve bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Altında vakum var. Böylece masaya yapışıyor ve kaymasını önlüyor. Şöyle güzel bir kapağı da var. Yanınıza da alabilirsiniz çantanıza. 9 ay ve üzeri için diyor. Artık siz yani ne zaman kullanmak isterseniz ek gıda döneminde kullanabilirsiniz. Daha sonra şu atıştırma kaplarından aldım. Şöyle iki tane aldım. Bunlar da yine 40 lira civarı bir fiyattan 10 liraya düşmüştü tanesi. 12 ay ve üzeri diyor bunlar da. Yine çok çok kullanışlı oluyor. Şöyle göstereyim. Buradan çocuğunuz elini çok rahat bir şekilde sokup krakerini vesaire alabilir. Böyle devirdiğinde de bundan düşmüyor. Arabada vesaire çok çok kullanışlı olur diye düşündüm. O yüzden iki tane aldım. Bir tanesini evde, bir tanesini arabada vesaire öyle kullanırız. Daha sonra şu 3 ay ve üzeri olan ikili kaşıklardan aldım. Bunlar ısıya duyarlı kaşıklar. Ben kullandığım için şimdi çıkarttım. Çünkü 3 ay ve üzeri, Lina da artık 3 aylık olduğuna göre kullanabilirim diye düşündüm. Bununla vitaminlerini vesaire veriyorum. Kaşık sıcak olduğunda beyaz renge dönüşüyor. Yani böylece yemeğin mamasının sıcaklığını kontrol edebiliyorsunuz. Beyaz olmuşsa bilin ki mamanın sıcaklığı ya da yemeğinin 37 dereceden fazladır ve bebeğinizin ağzını yakabilir. Bu yüzden çok çok güzel olmuş. Örneğin ben ilk kullanımdan önce kaynattım. Kaşık tamamen bembeyaz olmuştu. Soğuduktan sonra tekrar maviye döndü. Hatta size getirip kaşığı da göstereyim. Kaşık bu gayet güzel. Kızımın ağzına uygun. Zaten ayına uygun olarak almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Sapı vesaire uzunluğu gayet ideal. Bu markanın başka kaşıklarında da indirim vardı. Dörtlülerinde vardı. 9.99'du. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Daha sonra V-Baby'nin bu iki hazneli mama kabı setinden aldım. Bunun kendi kaşığı da var. 6 ay ve üzeri BPA içermez. Bunu da yine seyahatlerde vesaire böyle kullanmak için aldım. Altı bunun da böyle kaydırmaz. Şimdi hemen açıp size göstereyim. Bunun da fiyatı 9.99'a düşmüştü. Bakın şu şekilde. Şurada böyle bir kapağı var. Böylece kaşık da kirlenmiyor. Kaşığı da kendisinin içinde. Şöyle kaşığını göstereyim size yakından. Tekrardan şöyle koyup kapatabiliyorsunuz. Bu arada oldukça sağlam vakumlu. Şöyle gördüğünüz gibi hatta zor açılıyor. Yani yemek vesaire dökülmez. Şu kısımları kaymaz. Böyle bebeğinizin yanına mamasını yiyeceğini bu şekilde alıp besleyebilirsiniz. Yanınıza başka bir şey almanıza gerek yok. Gayet kullanışlı.
İndirimsiz bir ürün göstereceğim şimdi. Termos aldım. Bunun da fiyatı 69.90'dı sanırım. Şöyle notlarımdan bir kontrol edeyim. Bildiğiniz gibi ebebek faturaları telefona yolluyor. Ben de kaydetmiştim. Şöyle bakalım. Evet, 64.90'mış fiyatı. Bunu denedim, kullandım. Gayet memnun kaldım. Hiçbir şekilde sızdırmıyor, akıtmıyor ve çok sıcak tutuyor. 6 saat kadar sıcak ve soğuk özelliği diyor ama bence daha da fazla ürünü sıcak tutabiliyor. Şu şekilde buradan dökebiliyorsunuz. Çok kolay dökülebiliyor. Biberona hani tam denk geliyor. Etrafı su saçılmıyor. İçte böyle gördüğünüz gibi çelik. Ben kullanmıştım dediğim gibi. Gayet memnun kaldım. Ebeveyn kendi markasının Baby Plus. Şöyle kapatalım. Gayet kullanışlı. Artık son ürünlere geldim. Son olarak şöyle üçlü bir saç bandı aldım. Bunlara ben hep gelip bakıyordum ve indirimde görünce tabii ki kaçırmadım. Fiyatları 24.90'dan 12.99'a 13 liraya düşmüştü. Gayet uygundu. Bir de bunun böyle mavili olan bir modeli vardı. Ben sarılısını aldım. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bir de son son olarak artık şöyle bir tayt aldım. Şöyle ucunda gökkuşağı detayı var. Böyle tütü etek gibi. Bunun da fiyatı 24.99'dan 12.45'e düşmüştü. Bunu 6 aylık aldım. 3 aylığı yoktu. Olsaydı alacaktım. Şimdi de giydirebilirdim. Ama maalesef yoktu. Gördüğünüz gibi ürünler gayet ucuz. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka en yakın zamanda kampanya bitmeden ebebeğe bakmalısınız. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.